Arkadaşlar bugün burada bizim son günümüz. Yarın inşallah Allah izin ederse Medine'ye yolculuk. Buradan doyum olmuyor biliyorsunuz. Her ne kadar kalıyorsan da buradan doyum olmuyor. Mümkünatı yok. Yani gitmeden yine öyle özlem başlıyor. İnşallah rızkımızı Allahu Teala Azze ve Celle bu yerlerden, bu topraklardan inşallah kesmesin diyorum. Cenab-ı Allah öncelikle isteyenlere nasip etsin. Buraya da gelenlere tekrar tekrar inşallah Teala Rabbim defalarca nasip etsin. Evet, dediğim gibi Sevcan kardeşimizin şu anda yanındayım. Sadece bir el sallasan öyle. Şöyle bir <laughs> el sallasan iyi olur öyle.
Çaylara bekliyorum çaylara.
Evet. Evet. Çaylara, kahvelere bekliyor kardeşimiz sağ olsun. Evet. Burada güzel arkadaşlıkları var.
Çaylara bekliyoruz.
Şuradan da biz böyle Arap kahvesi efendim. Arap kahvesi içiyoruz. Arap kahvesini sevenler.
<laughs> Mekke'de, haremde Türklerin sofrası.
Evet. Evet. Güzel bir öyle inşallah cennet ikramları olsun diyelim. Amin. Güzel efendim muhabbet öyle. Allah hasbihal olan güzel kardeşlerimle tekrar bir araya getirmeyi nasip etsin diyelim. Öpüyorum efendim. Saygılar, hürmetler, sevgiler buradan diyorum.